Amerikan sinemasında gençlik filmleri kavramı çok önemli bir yere sahiptir. Özellikle seksenli yıllar gençlik komedilerinin altın çağı olarak kabul edilir. Bu dönemde lise hayatı, ergenlik sorunları, aşk ve arkadaşlık temaları bolca işlendi. Bu türün en önemli yönetmenlerinden biri John Hughes'tur. John Hughes'un Ferris Bueller ve Sixteen Candles gibi filmleri, türün klasikleri arasına girmiştir. doksanlarda gençlik komedileri daha absürt ve kaba mizaha yöneldi. American Pie, bu dönemin en ünlü örneklerinden biridir. iki binlerde, tür daha çeşitli hale geldi. Mean Girls gibi filmler, lise hayatının sosyal dinamiklerini ele aldı. Günümüzde ise Booksmart gibi filmler, türü yeniden yorumlayarak modern izleyicilere hitap ediyor. Amerikan gençlik komedi filmlerinin genel özelliklerini şu şekilde sıralayabiliriz. Lise hayatında geçen sınıf arkadaşları, öğretmenler, mezuniyet balosu gibi liseye özgü unsurlar. Ergenlik sorunları içerisinde aşk, arkadaşlık, kimlik arayışı ve aile ilişkileri. Kaba mizah anlayışı ile absürt komedi ve durum komedisi. Karakter tipleri ise, popüler kız veya erkek olan, okulun en çok ilgi gören öğrencileri. Asosyal çocuk tiplemesiyle okulda dışlanan veya yalnız kalan karakter. Komik yardımcı karakter ise, filmdeki mizahın büyük bir kısmını üstlenen karakter. Mekanlar olarak, okul koridorları, sınıflar, partiler, spor salonları ve mezuniyet balosu gibi tipik lise mekanları kullanılır. Amerikan gençlik komedi filmleri içerisinde en dikkat çeken ve sevilen filmlerden oluşan listemize bir göz atalım. Scott, sevgilisinden ayrıldıktan sonra Avrupa'ya bir yolculuğa çıkar. Eğlenceli ve absürt sahneleriyle izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunan Eurotrip, gençliğin özgür ve macera dolu ruhunu odağına alıp, bol eğlenceli bir film ortaya çıkarmayı başarıyor. Bir grup lise öğrencisinin eğlence ve macera dolu hayatını anlatırken, seksenlerin gençlik komedilerine yön verdi. Porky's, kaba mizahı ve cesur sahneleriyle bir klasik haline geldi. Thomas'ın doğum günü partisi kontrolden çıkar ve mahalleyi bir kaosa sürükler. Çılgın eğlenceli sahneleriyle izleyiciyi sürekli odağında tutmayı başarıyor. Nadine, lise hayatının zorluklarıyla başa çıkmaya çalışırken, bir yandan da ailesi ve arkadaşlarıyla olan ilişkilerini düzeltmeye çalışır. Ergenliğin o karmaşık ve duygusal yanlarını o kadar iyi anlatıyor ki, izlerken kendinizi Nadine'in yerine koyacaksınız. Genç bir kızın gelecekteki kendisiyle karşılaşmasını ve bu karşılaşmanın hayatını nasıl değiştirdiğini anlatıyor. My Old Us, hem eğlenceli hem de duygusal bir hikaye sunarken, aynı zamanda gençliğin o karmaşık yanlarını da gözler önüne seriyor.
İki çalışkan öğrenci, lise hayatlarını sadece ders çalışarak geçirdiklerini fark eder ve mezuniyet öncesi son bir gecede kaybettikleri zamanı telafi etmeye karar verir. Modern gençlik komedilerine taze bir bakış açısı getiriyor. Booksmart, hem eğlenceli hem de duygusal bir hikaye anlatırken, aynı zamanda arkadaşlığın gücünü de vurguluyor. Jeff Chang'in yirmi birinci yaş gününde iki arkadaşı, onu unutulmaz bir geceye çıkarır. Matthew, lise hayatının sıradanlığı içinde sıkışıp kalmışken, yeni komşusunun bir porno yıldızı olduğunu öğrenir. Romantik komedi ve gençlik filmi türlerini bir araya getirerek, aşk ve ergenliği harmanlayıp, başarılı bir komedi ortaya koyuyor. Sadie Heron, Afrika'dan Amerika'ya taşınınca lisenin acımasız sosyal hiyerarşisiyle yüzleşir. The Plastics adlı popüler kız grubuna katıldığında işler iyice çığırından çıkar. Samantha'nın on altıncı yaş günü hiç de planladığı gibi geçmez. Ailesi doğum gününü unutmuştur. Aşık olduğu çocuk onu fark etmez ve bir de üstüne garip bir hayranı peşine takılır. John Hughes'un bu filmi, ergenliğin o karmaşık ve komik yanlarını o kadar iyi anlatıyor ki, izlerken hem gülecek hem de kendinizi Samantha'nın yerine koyacaksınız. Christine, lise son sınıfta hem ailesiyle hem de kendi kimliğiyle mücadele eder. Bir Greta Gerwig filmi olan Lady Bird, ergenliğin o karmaşık ve duygusal yanlarını o kadar iyi anlatıyor ki, günümüzün modern bir gençlik klasiği haline geliyor. Yanlış anlaşma sonucu bir grup arkadaş, ülke çapında bir yolculuğa çıkar. Garip ve sevimli bir lise öğrencisinin hayatını anlatırken, tuhaf ama eğlenceli bir deneyim sunuyor. Film birçok kişiye göre kült mertebesine çoktan erişti bile. İki genç arkadaşın yaz tatilinde bir büfe işletmeye başlamasını ve bu maceranın hayatlarını nasıl değiştirdiğini anlatıyor. İnsan ilişkileri, flört ve işe atılmanın getirdikleriyle su gibi akıp geçen güzel bir film. Veronica, lisenin popüler kız grubu The Haters'e katılır. Ancak işler farklı bir boyuta gider ve kontrolden çıkar. Tracy Flick, okul başkanlığı seçimlerini kazanmak için her şeyi yapar. Politik hiciv ve gençlik komedisini bir araya getirerek eğlendirirken bazı şeyleri de sorguladığımız Election, lise hayatının karanlık yüzüne bir ayna tutuyor. Cher Horowitz, Beverly Hills'in en popüler kızlarından biridir ve yeni gelen bir öğrenciye yardım etmeye karar verir. Bu film, doksanların modasını ve kültürünü yansıtan bir modern klasik.
Bir alışveriş merkezinde çalışan bir grup lise öğrencisinin hayatını anlatırken, ergenliğin o karmaşık ve komik yanlarını gözler önüne seriyor. Sean Penn'in canlandırdığı Jeff Spicoli karakteri, lise hayatının tembelliğini ve rahatlığını o kadar iyi yansıtıyor ki, izlerken kendinizi kahkahalara boğacaksınız. Fast Times, seksenlerin en ikonik gençlik filmlerinden biri. Tom Cruise'un gençlik yıllarındaki ikonik performansıyla Risky Business, ergenliğin o riskli ve macera dolu yanlarını çok iyi işliyor. Wall, ailesi tatile gittiğinde evde kendi başına kaldığında boyundan büyük işler çevirmeye başlar. Ve işler kontrolden çıkar. Bir grup lise öğrencisi, mezun olmadan önce aşk hayatlarını düzene sokmak için her şeyi yapar. Kaba ve yer yer tuvalet mizahı ile, cesur sahneleriyle, gençlik komedilerinde bir devrim yarattı. O meşhur pasta sahnesi halen daha unutulmazlar arasında. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda, bir grup lise öğrencisi yaz tatilinin ilk gecesinde eğlenceyi doruklarda yaşar. Matthew McConaughey efsane performansıyla sinema tarihine geçti. Nostalji ve eğlence dolu bir yolculuk vaat ediyor. Hayatının aşkı Ramona Flowers'a kavuşmak için onun yedi kötü niyetli eski sevgilisiyle savaşmak zorunda kalır. Edgar Wright'ın bu filmi, görsel efektleri ve hızlı kurgusuyla bir çizgi romanı andırıyor. Hem eğlenceli hem de benzersiz bir gençlik filmi. Bir ceza sonucu bir araya gelen beş lise öğrencisi, birbirlerinden tamamen farklı olduklarını düşünürken, aslında ne kadar benzer sorunlar yaşadıklarını keşfeder. John Hughes'un bu başyapıtı, ergenliğin evrensel sorunlarını o kadar iyi anlatır ki, izlerken kendinizi bu karakterlerden birinde bulabilirsiniz. Unutulmaz diyaloglar ve derin karakter analizleriyle adeta bir ders niteliğinde. Ferris Bueller, okulu asmanın sanatını icra eden bir dahi. Ferris'in şehirde geçirdiği unutulmaz bir günü anlatırken, nasıl eğlenilmesi gerektiğini de size öğretiyor. Matthew Broderick'in ikonik performansı ve John Hughes'un yönetmenliğiyle Ferris yaşam kılavuzu niteliğinde. İki yakın arkadaş, lisenin son günlerinde bir partiye alkol sokmak için her şeyi göze alır. Jonah Hill ve Michael Cera muhteşem ikilisi unutulmaz bir komediye imza atıyorlar. Filmin halen daha birçok sahnesi sosyal medyada kullanılıyor. Popülerliğini hiç yitirmeyen gençlik komedi başyapıtı desek yerinde bir ifade olur. Amerikan gençlik komedi filmleri hem kahkaha dolu anlar yaşatır, hem de ergenlik döneminin evrensel sorunlarına ışık tutar. Bu listedeki filmler, türün en iyi örneklerini temsil ediyor. Sizin favori filminiz veya unuttuğum bir film varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.